Dilşah, bununla açmak ister misin videoyu? Yoksa ben şöyle alttan böyle uzatayım mı?
Ağzım bilmiyorum, kapanmıyor.
Kabağı çok az kendine doğru çekebilir misin?
Kabağı mı? <laughs> Merhabalar, hoş geldiniz.
Selamlar.
Bugünkü konumuz Content Pruning, yani içerik budaması nasıl yapılır?
Peki Dilşah, content pruning dediğimiz, yani bu içerik budama mevzusu. Nedir bunun tanımı?
Hı hı. Şöyle, aslında çok da aşina olduğumuz content audit diye de bahsettiğimiz bir işlem. Mevcutta olan içeriklerin tekrardan bir gözden geçirilerek bu içeriklerde hem teknik bakımdan olabilir, yani S E O bakımından olabilir, hem de içeriğin normal yazım aşamasındaki kalitesinden, yani okunurkenki kalitesine müdahalede bulunarak yaptığımız değişikliklere content pruning, yani içerik budaması diyebiliriz.
Dilşah, peki bu içerik budaması dediğimiz olayı, auditi diyelim. Örnek veriyorum.
Örnek vermek zorunda mıyız?
Şu an mevcuttaki bütün markalarımız yapabilir mi? Ya da kimler yapabilir, kimler yapamaz? Bu şekilde bir ayrımımız var mı?
Şöyle, aslında web sitesinde içerik olan herkes yapabilir ve her daim yapabilir. Burada bunun sürekli bir işlem olmasının da aslında altını çizmemiz önemli. Çünkü Google her zaman kendini yeniliyor ve çok yeni algoritmalar çıkarıyor. Hatta geçtiğimiz haftalarda sizlerin de bir videosunda yer alan çok da yeni, yine içeriği özellikle ilgilendiren bir algoritma değişikliği oldu. Bir güncellemesi oldu. Bu bakımdan da bugün işlediğimiz konu aslında çok önemli. Markalarımızın ve web sitesinde içeriği olan herkesin aslında gündelik olarak sayfalarının ranking durumunu, yani sıralanma durumunu aslında takip ediyor olması gerekiyor. Ve bu noktada trafiğinde düşüklük olan ya da sıralamasında düşüklük olan sayfaları tespit edip burada içerik konusunda ne yapabileceğimizi sorabiliriz. Bu noktada da altı aylık bir süreç aslında dikkate almamız gereken bir süreç olabilir, zaman aralığı olabilir. Çünkü zaten bir içerik yüklediğimizde Google tarafından görünür olmasının ve indekslenmesinin bir süresi var aslında, değil mi?
Evet, bu süre aslında ortalama yirmi gün diyebiliriz. Google tarafından siz bir içeriği yazdınız, bir markanızın paneline girişini yaptınız. Bunun hani Google'da sıralama kazanması, indekslenmesi yani ortalama yirmi gün sürüyor. Tabii daha uzun ve daha kısa da sürebilir. Burada yine Google'ın kendi algoritmaları işleri değiştiriyor. Bu sayfa indekslendikten sonra da sayfanın ve içeriğin trafik çekebilmesi, insanlar tarafından görünür olabilmesi ve Google'da birazcık böyle sıralama kazanabilmesi, içerik tarafında bu çok uzun vadeli bir süreç. Bu üç ayda da olabilir, dört ayda da olabilir, altı ayda da olabilir. O yüzden burada maksimum altı aya kadar bir inceleme yapılması gerekiyor diyebiliriz.
Kesinlikle. Yani düzenli olarak aslında sayfalarımızın durumlarını takip edip burada daha uzun vadeli, hatta eski old page diyebileceğimiz eski sayfalarımıza da yönelik bazı iyileştirmeler yapabiliriz. Daha yeni olan sayfaların ise önümüzdeki dönemde neler getireceğini izlemek şeklinde bir yol alabiliriz.
Hı hı.
Evet, öncelikle budayacağımız markayı bir <laughs> önümüze alıyoruz bu şekilde. Bu bizim markamız ve markamızın sayfalarını bu şekilde görebilirsiniz. Bunların her biri birer sayfayı ve farklı kurumsal ya da hizmet ya da blog gibi sayfa ve türlerini ifade ediyor aslında.
Hı hı.
Burada ilk etapta aslında Dilşah ne yapmamız gerekiyor? Buradaki sayfaları tek tek bir analiz etmemiz gerekiyor, değil mi?
Kesinlikle. Yani bunlar faydalı sayfalar mı? Burada gelen giden bağlantılar mı var? Açılır mı bu sayfaların hepsi? Çiçek açacak mı ileride? Bu tarz şeylere bize bir geri getirisi olacak mı? Bunları bir analiz etmemiz gerekiyor.
Mesela nasıl başlıyoruz? Şöyle dört yüz dört hatası veren sayfalar tek tek buradan gidiyorlar. Şöyle biraz altlardan, genelde altlarda birikir çünkü dört yüz dört hataları. Önce şu kısımdan başlayıp yukarıya doğru geleceğiz bir süreç var. Bu sayfaları ayıkladıktan sonra dört yüz dörtlerimiz bitti.
Hı hı.
Sonrasında kafamızı şuraya çeviriyoruz. Bizim sayfalarımızın, Dilşah'ın biraz önce dediği gibi ileride çiçek açmasını bekleyeceğimiz sayfalarımız hangisi? Yoksa şimdiden kuruyup kalmaya mahkum dallarımız hangisi? Bunları bulmamız lazım. Dilşah, sen bir bak istersen oralarda.
Bu taraflarda ben bir analiz yaptım. Burada genel site trafiği gerçekten beklenilenin üzerinde. Burası umut vaat ediyor. Altlara doğru biraz yine de alacağım ama burada bazı duran sayfalar var. Yani ne olduğu belirsiz. Burada bounce rate de yüksek, giren çıkıyor. Yani burada belli ki bir düzenleme yapmam gerekecek benim. Orada durumlar nasıl <laughs> Zeynep?
Benim tarafta aynı sıkıntı var bu şekilde. Öncelikle zaten burada trafiği düşük çok fazla sayfa var. Artık kullanıcıların ziyaret etmediği, burada kuruyup kalmış birçok sayfamız var. Önce bunları bir alttan tıraşlayarak da alabiliriz ya da herhangi bir şekilde yine dallarını çekerek de alabiliriz.
Hı hı, hı hı.
Ardından trafiği düşük sayfalarımızı buradan gizleyebiliriz. Bu sayfaları kaldırabiliriz ya da bu sayfalar üzerindeki içerikleri gerçekten Google'ın son güncellemesine uygun hale getirip doğru bir planlamayla yeniden kurgulayıp ya da revize edip bu sayfaları ayağa kaldırmamız lazım. Ya da şunu yapabiliriz. Trafiği çok yüksek sayfalar varsa şuralardan, buradan bu sayfalara bir akış, bir bağlantı sağlayabiliriz.
Hı hı. Bağlantılar. Evet. Ya aslında şunu söyleyebiliriz. Her zaman yeni içerikler üretiyor olacağız. Ama sonuçta web sitemize dahil olan eski içerikler de onun genel görünürlüğünde bir etkiye sahip. Sonuçta yeni içeriklerimiz gayet güzel performans sergilese bile eski içeriği kaderine terk etmemek gerekiyor. Bu yüzden mesela aynı konuda yeni bir içerik çıkarmaktansa ya da benzerleri üzerine dönüp durmaktansa potansiyeli olan eski içerikleri tespit edip aslında onları yeşertmeye çalışmak, orada bir audit yapmak daha mantıklı olacaktır. Burada da zaten içerik üzerinde tek tek neler yapabiliriz onu da konuşuyor olacağız. Şimdi biraz daha ince ayarlara giriyoruz. Tek bir sayfa üzerindeyiz aslında. Bir içeriğimiz var burada. Bu sayfayı kurtarmaya çalışacağız biz. Neler yapabiliriz bu sayfada? Ona bakacağız. Budama işlemine başlayalım mı Zeynep?
Başlatalım gitsin.
O zaman öncelikle ben bu içerikte şöyle çok fazla anahtar kelime kullanımı görüyorum. Yani bu içerik aslında eskide kalmış, eski stil ve yöntemlere uygun yazılmış. Bol bol böyle bold kelimeler var ve içerik aslında çok da bir şey anlatmıyor. Sadece teknik olarak böyle baskın olması için hazırlanmış olduğu çok belli. O zaman ne yapmam lazım? Şuradan şöyle mesela fazlalık bold gördüğüm yerleri ben atıyorum, buduyorum ve yerine daha kullanıcı dostu bir içerik aslında yaratmaya çalışıyorum. Yani burada anahtar kelimeleri, gereksiz olanları kaldırdıktan sonra içeriğimizin biraz daha okunabilirliğini arttırmak konusunda yoğunlaşabiliriz. Tabii bu noktada içeriğin uzunluğu da önemli ama bu uzun olması gerekiyor anlamında da değil. Orada nasıl bir optimizasyon yapabiliriz?
Yani burada tabii ki de içeriğin öncelikle kullanıcıya gerçekten kısa, öz ve doğru aradığı bilgiyi gerçekten verebiliyor mu, veremiyor mu buna bakmamız gerekiyor. Aslında içeriğin kelime sayısının uzunluğu kullanıcı dostu olması kadar önemli değil. Yani kullanıcı dostu olması ve gerçekten kullanıcının aradığı cevabı burada bulabiliyor olması bizim için daha önemli.
Çok daha önemli.
O yüzden birazcık onun üzerinden gideceğiz. Burada mesela kullanıcının aradığı başlıklar var mı? Kullanıcının aradığı sorulara uygun başlıklar yoksa o başlıkları da alabiliriz Dilşah bu arada. Hani sen müsait olunca makasıyla alabilirsin.
Hı hı. Müdahale. Şurada var sanki öyle bir başlık.
Hani başlık taraflarını da orada kesmemiz gerekecek. Kullanıcı dostu olmayan başlıklar gidecek. Ardından da bu başlıkların bir de teknik olarak gerçekten heading etiketlerine sahip olup olmadığına bakılması gerekiyor. Eğer yoksa onları da biz ekleyeceğiz ve bu içeriği hem S E O uyumlu hale getireceğiz. Hem de Dilşah'ın biraz önce arındırdığı keywordlerden ve başlıklardan biraz daha arınmış bu içeriği aslında kullanıcının önüne tekrar koyabileceğiz. Dilşah, peki bu yazı ve metin tarafındaki düzenlemeleri yaptık. Bir de bu metnin bir görseli var. Bunda nasıl bir düzenlemeye gitmemiz lazım?
Şimdi öncelikle böyle asıl içeriğimizi sana bir teslim edersem, burada eski olan, görüntü boyutu uymayan içeriklerimizde görsel değişimi yapabiliriz. Burada piksel olarak, görüntü kalitesi olarak orantısız olan görselimizi daha güncel, daha konuya uyumlu ve de kalite olarak da daha yüksek. Aynı zamanda ama sitede çok fazla yer kaplamayacak ve açılış hızını da engellemeyecek boyutlarda yeni güncellemelerimize uyumlu olacak şekilde yenileyebiliriz.
Kesinlikle. Harika. Şu an zehirli sarmaşıklarından ve saksısından arındı. Evet, yani bu içerikte birçok çeşitli adımlarda budama işlemleri gerçekleştirdik fakat hala istediğimiz halde değil. Son olarak da burada çeşitli zararlı linkler görüyorum Dilşah.
Hı hı.
Bunların ne yapılması gerekiyor?
Bu zararlı linkleri aslında arındırarak içeriğimizi daha faydalı linkler ile donatabiliriz. Artık içeriğimiz yavaş yavaş olması gereken halini aldı. Burada doğru sayfalardan gelecek olan linkler ya da doğru sayfalar olan link çıkışlarıyla ve sosyal medyalarımızda olsun, ana sayfamızda olsun belki bu içeriği köpürtebileceğimiz farklı mecralarda bu içerikten bahsederek de lokum gibi bir içerik hazır etmiş oluruz.
Ellerimize sağlık. Harika bir çiçeğimizle artık ağacımızla buradayız. Taptaze, yemyeşil, cıvıl cıvıl. Açmayı bekliyor.
Hafif. Evet, evet. Çiçek de açacak. Bundan da <laughs> bahsedebiliriz ilerleyen videolarda. Nasıl çiçek açtırılır.
Hatta bu çiçeği takip etmeyi unutmayın. <laughs> Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.